Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aynı kıyafetle çok fazla <laughs> video çektim biliyorum ama asker öncesi sizlere video stoklamak için bunu yapıyorum. Asker boyunca hani ben askerdeyken her gün olmasa da olabildiğince video izlemeniz için elimden geleni yapıyorum. Şimdi ben biliyorsunuz tek başıma askere kadar Master'a kastım. Master'a kasarken de Syndra şampiyonunu çok tercih ettim. Hatta yüzde seksen galibiyet oranım var Syndra ile, öyle söyleyeyim sizlere. Syndra şu an bence tekli derecede acayip güçlü bir konumda. Özellikle eşya diziliminden kaynaklı, girdiğiniz üründen kaynaklı, şampiyon zaten kendisi güçlü. Bunların hepsini bir kenara koyduğumuzda gerçekten iyi bir sonuç çıkıyor. O yüzden sizlerin de kesinlikle ve kesinlikle Syndra oynamanızı istiyorum. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Yapılan yeni eşya diziliminde yetenek kaçırsanız bile gerçekten elinizde çok fazla şey oluyor. Nasıl diyeyim, güç oluyor. Çünkü birden fazla kez yetenek atabileceğiniz bekleme süresinde azalma, yani eşya dizilimi yapıyoruz ve acayip de güzel oluyor bana göre. Burada Holy Phoenix'in yayınlarından tanıdığınız Memo var. Onun analizini yapıyorum. Syndra oynayan hani buldum ama böyle hani o pro seviyelerinde bulamadım, işte Showmaker'lar falan filan. Ben dedim ki ya bizim tayfadan böyle bir tanıdığımız bildiğimiz bir adam var, onu analiz edelim bari dedim. Öyle bir şey yaptım. Şimdi öncelikle Syndra'da biliyorsunuz yük olayı var. Önce bilmeyenler için yük olayını anlatayım. Çünkü bu bilmeyen gerçekten var. Arkadaşlar rakibe yetenek tutturduğunuzda bir yetenek daha tutturduğunuz zaman yük kazanıyorsunuz. Öncelikle bu. O yük kazandığınızda kırk yükte Q yeteneğiniz iki tane yük, yani iki kere birikiyor. Bu birincisi. İkincisi altmış yük olduğunda artık W'nuz bu yetenek fazladan yüzde on iki buçuk gerçek hasar vuruyor. O yüzden ikinci W güçlendirmeniz gerekiyor. Ve E yeteneğine geldiğimizde de bu yetenek daha geniş bir alana yayılıyor ve rakipleri bir nokta yirmi beş saniyeliğine yüzde yetmiş yavaşlatıyor. Bunlar önemli şeyler. Yüzde de tabii ki ultiniz yüzde on beşin altında cana direkt olarak tek atıyor ve yüz yirmi yük olduğunda da şurada göstereyim, yüzde on beş yetenek gücü kazanıyorsunuz. Şimdi yakıncı eşleşmeler Syndra için çok da iyi olmasa da üzerine atlayan şampiyonlar artık yeni dönemde fena değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü yük kazanıyorsunuz. Ekstra ekstra. Şu an mesela bayağı bir yük kazanmış durumda. Bir diğer konuya da geleyim arkadaşlar. Yalnız E yeteneği gelecek, büyük ihtimal düştü o yöne. Sıçra atıp bile kitle kontrol atabilir bence. Ee, ama burada Viego yetişecek mi derken Ee, burada sıçra atıp kitle kontrolü attı, hayatına devam etti. Şimdi sadece rakibe yetenek atarak mı yük kazanıyorsunuz? Hayır. Kestiğiniz büyük minyon ve her seviye atladığınızda yeteneğinize verdiğiniz zaman oradan da beş yük kazanıyorsunuz. Yani genelde düz matematiğini ben size yapayım. yedinci seviyede Q geliştirmesi alırsanız harika, on numara beş yıldız. yedinci seviyeden önce almanız genelde çok zor oluyor. yedinci seviyede almanız harika, on numara beş yıldız oluyor. Onun devamında sekizinci seviye alsanız da inanılmaz büyük problem değil. Ama yedinci seviye bu işin en güzel, sizin için on numara beş yıldız durumu diyebilirim.
Şimdi Syndra'da neden ilk vuruş giriliyor? Neden sürat coşkusu falan girilmiyor? Arkadaşlar hani ilk vuruş gerçekten hem koridor aşamasında hem oyunun ilerleyen dakikalarında Syndra'nın attığı hasarları göz önünde bulundurduğunuzda ilk vuruş gerçekten iyi bir altın kazandırıyor size. Hasar anlamında da gerçekten iyi şeyler kazandırıyor. Bir tane kara mühür, yanına da bir tane kayıp cilt eklendi. Bu arada Syndra'nın en büyük güçlerinden bir tanesi de hani bu minyon uçuran büyücü minyona kullandığınızda dokuzuncu seviyede arkadaki minyonlara genelde tek atıyor. Ee, onu da söyleyeyim. Yani bu belki de oyundaki en önemli detaylardan bir tanesi. Çok çok değerli. Bakın şu an beşinci seviyede otuz yüke ulaştı. Bu demek oluyor ki sadece seviye atladığında şu an yedinci seviyede yüke ulaşmış olacak istediğimiz. Şimdi atıyorum burada bir iki fazla olur falan filan, bunlar çok önemli değil. Önemli olan kırk. Hani kırk bir olsun çok da önemli değil. kırk önemli olan. Bu arada yine Yone'ye çok ciddi hasarlar vurdu burada. Ve altıncı seviyede oldu. Belki de skor gelebilir burada. Diyecektim ki Yone geriye döndü. Burada son vuruş yapıp bayağı bir minyon kaybettirebilir rakibine. Ama öyle bir şey istemiyor sanırım. Direkt olarak ittirdi. otuz yedi iki ulaştı. Hemen ittirip Yone'nin üste dönmesi gerektiğini düşündüğü için böyle rakibe minyon kaybettirmeye çalışıyor. Ama bana sorarsanız hani burada bir dive atmayacaksa koridoru ittirmek çok da mantıklı olmadı gibi duruyor. Bir tek Ejder'de bir mevzu var. Ejder'e doğru yönelebilir. E, Brand çünkü oraya bir bakacak gibi duruyor derken oradaki mevzu da bir şey olmadı. Aynen oradan da ayrıldı insanlar. E, şimdi seviye atlayacak. Oo, yalnız orada Brand. Geçmiş olsun kardeşim. Kendine cici bak. Oradaki savaş devam ediyor bu arada. Viego sıçra attı, içeriye girdi. Bakalım Rell'i öldürebilecekler mi? E yeteneğine daha var. E, ultisini kullandı. Arka tarafa stun atmak için yaptı ama bakalım istediğini yapabilecek mi derken orada Varus'u öldürmeyi başarıyor. Ve burada daha altıncı seviyede kırk ikiye ulaştı bu arada. Çünkü çok fazla savaş oldu ve Yone'den çok fazla kastı gerçekten ama zaten yediye de ramak kaldı. Şu an iki milyon öldükten sonra yedinci seviye rahatlıkla olacak. Aynen öyle oldu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Syndra oynarken hani E yeteneğinizi çoğu zaman bekletmeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde E yeteneğinizi aa, koridor ittireyim falan demeyeceksiniz. Çünkü zaten Q yeteneğiniz artık iki tane. O yüzden de at Q, bir tane arkaya at, bir tane öne at. İttirirsin. Mesela ne yapıyorum ben genelde koridor ittirirken? W alıyorum altmış yükteyken öne atıyorum. Q'yu da atıyorum. Ön, ön taraftakiler ölüyor. Arkaya da bir Q atıyorum. Minyon dalgasını temizliyorum. Şimdi burada çizmesini daha almadı. Ben daha erken bir çizme beklerdim. Niye beklerdim? Bekleme süresinin azalma çizmesini. Çünkü birincisi hareket hızı çok değerli bence erken aşamada. İkincisi rakibine karşı Liandry almasının aslında çok büyük bir artısı yok. Yani çünkü rakip de Brand de Yone de öyle tank bir şampiyon değil. Orta koridor Nasus olur, Sion olur.
İşte ne bileyim böyle şampiyonlar olur. Tabii ki de kesinlikle ve kesinlikle bu yeteneği, hani Liandry'yi ilk eşya olarak almak çok değerli. Bunu üst koridorda dünya şampiyonası örneklerini gördük. Eskiden Ninja Tabi'yi direkt olarak alan bir sürü oyuncu varken mitik eşyayı olabildiğince erken almaya çalışan çok fazla oyuncu olmaya başladı. Ama buradaki mitik eşya e, Yone'ye karşı o kadar da o tamam ben mitik eşyayı bittim artık şöyleyim diyeceğiniz bir, ha bak Luden alıyor olsan eyvallah, Yone'ye karşı Luden harbi iş yapabilir. Ama Liandry aldığın için sanki bir tık arkaya itilebilirdi. Hatta şöyle söyleyeyim, ben Serin'le bunun muhabbetini yapmıştım. Serin dedi ki bana ben kayıp cilt olarak bırakıyorum. Kayıp ciltten sonra gidiyorum abi kozmik hızlandırıcı alıyorum dedi. Mesela atıyorum orada Liandry'yi arka tarafa itiyormuş. Hatta bunu dünya şampiyonasında Azir'le B D D, Faker, Chovy bunlardan da yapanları gördük. Ne yapmışlardı? Kayıp cilt almışlardı. Kayıp cilti bırakıp Liandry alacaklarsa eğer gidip Nashor'un, Nashor'un dişini almışlardı. Niye? Çünkü karşısındaki oyuncu Liandry ona karşı çok büyük bir etki yaratmadığı için aslında. E, bu mantıkla düşünmeniz kesinlikle sizin için iyi olacaktır ki şu an Memo'nun oyun tarzına baktığımızda haritada gezdi derken ründen çizme girmiş. O yüzden çizme alamamış. Yoksa çizme o da alırmış büyük bir ihtimalle. Ründen çizme girdiği için çizme maalesef oradan alamamış. Onu da söylemiş olalım. Kronometre normalde alıyor insanlar ama burada çizme almayı tercih etmiş. Yani tabii bu da şey bir şey. Yani oradan gelen ekstra hareket hızı var biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Fazladan on hareket hızı var. Kozmik hızlandırıcıdan hareket hızı geliyor. O cepte bak. Kozmik hızlandırıcıdan hareket hızı geldi. Buradan hareket hızı geldi. Genelde Mejai'yi de alıyorlar. Hani eğer iyi bir durumdaysan. Mejai'yi de aldığın zaman bambaşka bir seviyeye çıkıyor gerçekten şampiyon. Hareket hızı konusunda. Hani kozmik hızlandırıcının oradaki hareket hızını asla küçümsemeyin. Öyle söyleyeyim size. Şu an bakalım Yone'ye bir belki bir kule altı gelebilir ama e, Yone bayağı bir agresif oynadı garip bir şekilde. Şimdi ultisini kullanıyor. Bayağı canı azaldı. Belki Viego ile bir şeyler denerler derken çok güzel bir Q kullandı orada. Brand burada öldürebilecek mi derken güzel bir şekilde kitle kontrolü de uyguluyor Viego ve kendisi hemen oradan çıkmayı başarıyor. Işınlanı var. Işınlan olduğu için rahatlıkla hayatına devam edecek. Hiçbir problem yaşamadan. Yalnız hala üstüne dönmedi. Burada hani hem çizme hem Liandry bitmek istiyor olabilir. Oy, güzel kitle kontrol geldi yalnız. Zilean da arka taraftan gelmiş. Hemen ultisini kendi üzerinde kullandı. Bir canını bıraktı rakip bilerek ama e, orada Zilean'ı öldürmedikleri için Zilean de oradan kaçmayı başarıyor. Çizmeyi aldı, Liandry'yi aldı. Bir tane de kitap aldı yanına. Şu an e, Syndra için yani hem yük olarak hem eşya olarak hem farm olarak mükemmel bir oyun geçiriyor. Şu an bizim her zaman yaptığımız analizlerde biz ne diyoruz insanlara?
Arkadaşlar diyoruz, şu andan itibaren herhangi bir şey yapmanıza gerek yok oyunda. Oyun zaten size gelmiş durumda. Oyun demiş ki ya Memocum al bu oyunu kazan. O yüzden de ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ha, ekstra bir şey takım savaşında yapabilirsiniz. O işin ayrı kısmı. Ama şu an çok ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Seviye alacaksın, ölmeyeceksin, işte Yone'ye shutdown'u vermeyeceksin falan filan. Bunlar asıl önemli detaylar. Mejai'yi ekleyebiliyorsan mesela Mejai'yi ekleyebileceksin. Mesela bu maçta mesela Banshee kötü bir eşya değil. Çünkü Rell'in engage'ine, işte Warwick ultisine, ne bileyim işte Brand'in hasarına vesaireye Banshee kötü değil. Ha, Zhonya da kötü değil. Onu söyleyeyim. Zhonya da kötü bir eşya değil. Ee, şu an hepsini alabilir gerçekten. Çünkü hani bu Syndra'nın tabii ki hasarı Rabadon'dan kaynaklı vesaireden kaynaklı artış gösteriyor. Sonuçta bu Syndra yani. Ne kadar bekleme süresinde azalma çizmesi almış olsa da bu bir Syndra şampiyonu yani. O yüzden baksanıza mesela attığı hasara bak Warwick. Bu arada Memo'dan bence kötü oyun. Önce onu söyleyeyim. Bak şimdi izle. Niye kötü oyun söyleyeceğim size. Öncelikle böyle durumlarda mesela Q'ye atıyor. Evet, Q'ye burada hani iyimser bir deneme. Tamam, güzel deneme vesaire. Ama genelde bu tarz durumlarda Syndra'lar şey yapıyor. Hani burada Q'ye değil de direkt olarak gidiyor yanına, Q bir tane bırakıyor mesela atıyorum. Ya da önceden giderken bırakması lazım zaten Q'yu. Şöyle göstereyim. Zaten gitmeden önce şuraya bir tane Q bırakması lazım atıyorum. Aldı eline W'yu onu. Topu aldı. Gitti oraya. Hemen atıyorum W Q'yu attı. Tutmayabilir. Tutmadı. Gidip atıyorum şey yapabilir. Ya da işte W elindeyken Q'yu yere bırakıp ulti E, sonra W, bir tane de altına Q. Orada büyük bir ihtimalle Warwick ölürdü. Çünkü şu an hani ultisini normalde direkt kullanmanın bir dezavantajı var. Ne? E, infazı kullanamıyorsunuz. Yani yüz yük ulaştığınızda hani o yüzde on beşin altındaki infaz efekti var ya, o uygulanmıyor. Çünkü siz yarı canda ya da full canda ulti atmış oluyorsunuz kitle kontrol için. <laughs> Yalnız buradan Viego kaçmayı başarırsa harbiden kaçtı. Neyse, onu kullanamıyorsunuz ama şu an zaten öyle bir yük olmadığı için sanki bana öncesinde ulti atması biraz daha mantıklı geldi. Çünkü ulti E yeteneği yüzde doksan dokuz nokta dokuz kitle kontrol tutturuyor. Burada üst koridora birinin gitmesi lazım. Bana sorarsanız Syndra'nın gitmesi lazım. Şimdi fark etti üst koridordaki minyonları. Bir de rakip takım da geriye dönünce hemen kendisi oraya gitti. Bu arada Mejai'yi biraz gecikti. Yani artık Me- Mejai'yi alamay- almayabilir. Onu söyleyelim. E, kozmik hızlandırıcıya doğru ilerleyecek. Evet, burada bakın az öncekinin tam tersi, yavaş oynuyor bu sefer. Ee, şimdi bakın ultisini kullandı. Şimdi E yeteneğini atıyor ve çok rahat bir skor gelecek şimdi. Bakalım şöyle bir. Oo, yalnız sıçrat o ne lan?
O ne oğlum, öldürüyordu adam. Oha. Büyü nüfuzu çizmesi almış bu arada herif. Neyse yani bak böyle oynadığında daha mantıklı bir savaş oluyor. Yani tabii ki Warwick olduğu için biraz öldürmesi yine de zor ama günün sonunda kazanan burada Syndra oluyor. Zilean'ın da yardımıyla. Evet, üst koridoru tek başına ittirmesi kendi adına harika bir olay. Bakın yine o da W ile öndekileri atıyor. Hemen Q'yu da bırakıyor. Sonra arkaya da bir tane Q, hayatına devam ediyor. Burada hani kuleye vur, vursa vurur. Aslında üç kişiyi de görüyor ama Yone'nin ışınlanı var. Atıyorum arkaya atar, öldürür mü öldürür. Hiç gerek yok abi. Hayatına devam etmesi bu konuda çok daha mantıklı. Bu arada şu an e, Warwick'in karşısına evet Syndra'yı gönderiyorlar ama hani Syndra da öyle çok iyi durabilen bir şampiyon değil baktığınız zaman Warwick'e karşı. Özellikle son iki bir v biri izledikten sonra da düşüncelerim değişti resmen. Warwick yan tarafta ilerliyor. Yani kimse kimseyi görmedi resmen. Öyle bir senaryo var şu an. Şimdi Warwick buraya kafa atıyor ve Syndra'yı yakaladı. Ultisini de kullanacak şimdi. Bakalım skor gelecek mi derken orada Warwick'i e, götürmeyi başardılar. Ultisini de kullandı. Bariyer kullanmasına rağmen burada düşen bir Warwick var. Şimdi Warwick'i öldürdüler. Yone alt koridorda ışınlanı yok. Bunu biliyor. Varus Rell orta koridorda. Brand gelse de büyük bir ihtimalle onu öldüremez. O yüzden yani biraz daha rahat bir oyun izliyor. Şimdi Brand gelse öldüremez derken hani Brand gelip onu öldürmeye kalktığında bir şekilde hani ondan kaçabilir. İşte ona kitle kontrol atar vesaire gibisinden düşündüğüm için öyle söyledim. Yanlış anlaşılmasın. Dakika on yedi. Şu an kozmik hızlandırıcı bitti. Ve şu an arkadaşlar bakın seksen beş yetenek hızına ulaşılmış durumda. Çok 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 iyi bir durum bu. E, seviyede atladıkça zaten o e, eşya aldıkça o yüz e, seviyesine ulaşacak. Bir tane daha böyle Zhonya'nın alt eşyası, Banshee'nin alt eşyası, o şeytani külliyatı aldığı anda istediğimiz konuma gelmiş olacak. Şu an e, sıçrası hızlı geliyor, ışınlanı bir tık hızlı geliyor çizmesinden kaynaklı. Yetenekleri zaten bambaşka bir seviyede. Burada yalnız stun'ı tutturamadı ama hiç önemli değil. Bakın direkt ulti attı Rell'e. Hiç gerek yok. Yani böyle şeylerde ben Rell'e ulti atılmasını ya da tank bir destek şampiyonuna ulti atılmasını kötü bulmuyorum. Çünkü arkadaşlar hani Rell olmadığı zaman sonuçta rakip takım bayağı bir zayıf oluyor. Engage'leri yok bir kere. Savaş başlatma mekanikleri yok. Bu da e, önemli bence. Bakalım şimdi arka tarafta bir savaş oldu. Syndra'dan kötü bir E geldi yalnız o savaşta. Ama hiç önemli değil. Burada Yone de rahatlıkla düşecek. Zilean zaten bombaları koydu düştüğü yere. Çok rahat bir skor. Zilean da Yone'nin harbi counter'ı yani baktığınız zaman. Rumble'dan da fena bir ulti gelmedi bu arada savaşta. Şu an bu kadar takımla geziyorlarsa mesela sanki Syndra'nın bir Mejai'ye ihtiyacı var gibi geldi bana. Yani şu an Banshee alsan, Zhonya alsan inanılmaz şeyler katmıyor sana ama Buraya bir Banshee gidermiş ama direkt Rabadon'a doğru ilerliyor. Defansif eşya almak istemiyor. E, Zhonya ya da Banshee. Dümdüz Rabadon burası. Öyle tercih ediyor. Bu arada Rabadon'un şöyle bir avantajı var. Hani Syndra'ya ben Rabadon'u ekstra seviyorum aslında. Ama Banshee bana çok ucuz geliyor. Hoşuma gidiyor. O yüzden kendimi alıkoyamıyorum. Neyse. Şundan bahsedeyim. Rabadon'un niye ekstra olayı var? Burada arkadaşlar e, yüz yirmi yüke ulaştığınızda buradan ekstra yüzde on beş yetenek gücü geldiğinde gerçekten belli bir seviyenin üstüne çıkıyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. W gördüğünüz gibi hani gerçek hasar falan da vurduğu için hani ekstra şey oluyor derken burada Warwick skor almayı başardı. Şimdi size soruyorum. Tabii ki de burada Banshee'si olamazdı. Hani o kadar altını yoktu. Ama burada Banshee'si olsa bakayım ölecek miydi? Ultiyi yedi mi yemedi mi? Ona bakayım. Ultiyi yemiş. Normalde mesela burada Banshee olsa belki de buradan kaçmayı başaracaktı. Ama Warwick gerçekten resmen yani ultisini tutturduğu anda tek attı. Hatta Kalista'yı da öldürdüler. Ve bir anda mavi takım saçma sapan bir hale geldi oyun. <laughs> Yani çok garip abi, işte bak. Tekli dereceli böyle bir şey abi. Yani hiç beklemediğin anda beklemediğin bir şey olur. Bak Yone alt koridordan harita ödülü alıyor. Kule alıyor takımına. Ee, de Rumble'dan güzel ulti geldi. Yone de güzel ulti attı yalnız. Bakalım Rumble onu öldürebilecek mi? Bayağı da yaktı ama buradan Yone kaçacak gibi duruyor. Q'sunu kullandıktan sonra e, sıçrası var mı bakıyorum Rumble'ın. Hızlandıracak şimdi Rumble'ı. Rumble onu büyük bir ihtimalle öldürecektir derken E'sini kaçırdı. Rumble'dan da ufak da olsa kötü bir oyun geldi. Şimdi doksan yedi yük ortalama on beşinci seviyede, biraz da böyle savaş mavaş olsa on altıda Banko yüz yirmi ikiye ulaşacak. Bence fena değil. Yani ki savaşta olursa ki büyük minyon falan da öldürecek. Hatta daha bile erken olabilir yani. doksan sekiz yüke geldi, gördüğünüz gibi geldi bile. yüz yük barajını aşsın. yüz yirmiyi sonra konuşuruz. Öne, asıl önemli olan en önemli şey kırk yük. kırk yüke ne zaman ulaştın? Onun sonrasında yüz yüke ne zaman ulaştın? Gerçekten diğerleri tabii ki önemli ama asıl önemli olan bunlar. Çünkü yüzde on beşten rakibe tek atmak acayip önemli bir detay. Ee, o yüzden ya bu ne demek? Atıyorum Yone'yi bir şekilde yerde toplar varken bir şekilde canı azaldığı zaman bastığın an ultiyi direkt ölüyor. Bu herkes için geçerli. İşte Warwick'e yapabilirsin aynısını, Brand'e yapabilirsin, Yone'ye yapabilirsin, Rell'e yapabilirsin. Herkes için geçerli olduğu için kesinlikle ve kesinlikle çok değerli bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada rakip takım Baron'a girdi. Warwick yok burada ama Brand falan olduğu için çok hızlı alabilirler burayı. O biraz problem olabilir. Bakalım buraya oynayacaklar mı? Çok güzel bir dodge geldi orada yalnız. Rell içeriye girdi. Rell'e hiç ulti atmasına gerek yok. Şimdi mesela Yone'yi atabilir. Aynen Yone gidiyor. Ee, geriye döndü. Çok az canla orada infazdan kurtulmuş oldu. Bakalım şimdi Brand'i öldürebilecek mi derken ay, güzel bir Q attı ama yeterli olmuyor. Warwick gelmiş buraya. Warwick de saçma sapan bir güce ulaşmış şu an. Ee, Varus sıçrasını attı burada. Viego'yu öldürebilecekler mi? Arka tarafa Zilean'a bir ulti attı Warwick. Ama o kadar güzel bir hasar verdi ki Syndra. Gerçekten on numara beş yıldız, bir Q daha gelir mi? Brand güzel dojladı. Ama orada Viego'nun Q'suna ve Syndra'nın Liandry'sine düşen bir Brand var. Bir anda yüz on bir yüke ulaştı bu arada e, Syndra. iki yüz dört minyon e, bence bu dakikaya göre gayet iyi bir minyon sayısında. Burada bir minyon dalgası daha ettirebilir ama ufak da olsa risk tabii ki. O yüzden üste dönüyor. Burada Doran yüzüğü sanırım satılıyor. Çünkü Rabadon direkt bitemez herhalde. Bilmiyorum bitecek mi lan? Aynen bitmedi. Doran yüzüğünü sattı. Hemen alt koridora bir ışından geldi. Şimdi bu alt koridor ışından niye? Arkadaşlar kırk beş saniye sonra alev ejder ruhu var. O yüzden adam diyor ki abi bu ejder ruhuna bizim görüş almamız lazım. Ben alt koridoru en iyisi ittireyim diyor. Burada bence biraz daha ittir, hani önde oynayabilirdi. En azından bir görüş falan belki varsa atabilirdi. Çünkü niye? Çünkü zaten Yone üst koridorda bir. Rakipteki oyuncular ölüydü, yeni doğdular. O yüzden oraya gelip onu e, Syndra'yı öldürme ihtimalleri zaten söz konusu değil. O yüzden bir, bir minyon dalgası daha bakın şurayı da ittirebilirdi gibi geliyor bana ama bu da çok kötü değil. Orta koridora gelip takım arkadaşlarıyla sonuçta burada görüş alıyor. Bu da kesinlikle değerli bir durum. Varus'tan bir ulti denemesi, yalnız Varus bayağı tank, onu unutmamaları lazım. Tank Varus eşya dizilimi yapıyor rakip. Brand'den arka tarafa güzel bir ulti geldi. Warwick'in hala ultisi var, ona dikkat etmeleri lazım. Syndra menzilini çok güzel koruyor bu arada. Warwick'e kullanılan bir ulti ama onun için çok da mantıklı olmadı. Ama tabi W'sunun hasarı Warwick'in e, canını okuyor orada. Ve burada takım savaşını kazanmayı başarıyorlar. Ejder'e doğru ilerliyorlar. Alev ruhu, e, ilk vuruş, ultinin infazı vesaire, Rabadon falan derken bu Syndra bambaşka bir seviyeye çıkacak. Hemen alt koridora gidip alt koridoru ittirmesi lazım bence. Derken üste dönüyor. Burada Baron'a mı gitmek istiyorlar yani? Rabadon bittiği için üste dönmesi mantıklı. Ama zaten Rumble burada ya. Hani gelip onu kimse öldüremez. Yani tamam Rumble ittirecek diyebilirler. Ama Rumble ittirdiği zaman Rumble bu sefer çok gecikmiş oluyor. Yani Rumble Gromp'u alırken alt koridoru bir ittirse, Rumble Gromp'ta Syndra da buralarda base atsa daha mantıklı olabilirdi. Bakın burada çünkü Rumble'ı kovalıyor. Hatta belki Rumble ölecek bile derken kaçmayı başardı burada. Rabadon da bitti. beş yüz altmış yedi yetenek gücüne ulaştı. on altıncı seviye değil şu an Syndra. Takım savaşından önce Q'ları kesinlikle yerde biriktirmesi lazım. E, biriktirdiği zaman e, saçma sapan şeyler çıkartacak. Baksanıza. bin beş yüz seksen dört en fazla hasar. bin beş yüz seksen dört daha on altı seviye değil bak. Onu unutma. Daha on altı seviye değil bu şampiyon. O detayı unutmayalım lütfen.
Hmm, Warwick'e bu ulti boşa gitti. Kötü gözükür ama kesinlikle ve kesinlikle kötü ulti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani Warwick'i öldürdükleri an takım savaşını kazanacakları için değerliydi. Bu arada ee, ne yapıyor Yone? Trolle bak adamın. Fena trolledi. Yani zaten Yone şu an hani Memo gerçekten koridorda çok ezdiği için hani Yone diye bir şampiyon yok rakipte şu an. Daha ikinci eşyasını bitirememiş. Hadi şimdi bitirmiş olsun. üç buçuk eşya. Ben Karamühür on yük olduğu için onu da sayarım. üç buçuk eşya bir Syndra var abi. Ve bu eşyalardan bir tanesi Rabadon. Kimse kusura bakmasın da orta koridorda çok büyük bir fark var. on altıncı seviye olundu burada. bin altı yüz bin dokuz yüz hasara geldi. Bakın yine bir canla Warwick'e atılan ulti. Hiç ama hiç önemli değil dediğim gibi. Çünkü Warwick öldüğü an Syndra için inanılmaz kolay bir takım savaşı olmuş oluyor. Ve takım arkadaşları için de bence kolay bir takım savaşı olmuş oluyor. Artık bir üste dönüp Mejai'yi bitirir sanki. Ya da direkt böyle hiçlik değneği ya da Zhonya falan mı alacak? Öyle de bir ihtimal var. Kronometre artı Mejai'yi mantıklı tercih. Hoşuma gitti. Kronometre ne olur ne olmaz abi, ben kendimi koruyayım. E, Mejai'yi de aldı. Mejai'ye yükleri de birikecek. Yetenek gücü olarak saçma sapan bir seviyeye çıkacak. altı yüz elli sekiz yetenek gücü daha şimdiden var. Mejai yükleri birikmeden önce. Şu an önde kim varsa kim olursa olsun ultiyi kullanmak zorunda gibi bir şey. Çünkü zaten dediğim gibi yüzde on beşin altında tek atıyor. Zaten çok fazla bir yetenek gücü var. O yüzden ilk hedef ölsün yeter. Ve bu Warwick olursa on numara beş yıldız olur. Hop, Brand'i öldürmeyi başardılar orada. Yalnız Rell de ölecek. O nasıl hasar? Viego Brand'e dönüşünce Brand'den daha iyi oynadı resmen. Yalnız Warwick fazla vurmuyor mu ya? Hop, orada Syndra Warwick'e tek attı. Yani Warwick çok vuruyor ama inanılmaz tek yiyor yani. Hani bir şekilde o E yeteneğini açamadığı anda dümdüz yok oluyor resmen. Oha. Syndra'nın W'su da fena can yakıyor şu an. Evet, burada artık oyun bitecek gibi duruyor. Ee, Varus bir şeyler deniyor ama o ölür yalnız o Varus. Ölür yalnız o Varus. Syndra ona tek attı. on bir iki on. otuz skorun yirmi birinde payı var. Güzel bir Syndra oyunuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. yirmi dört yüke de ulaştı bu arada Mejai'yi. Ya mantığı anladınız diye düşünüyorum ben. Çünkü koridor aşamasında o yükler hani o kadar takas yapmasanız bile sizin için okey. İlla çok hani böyle çok yük olman, almanıza gerek yok. yedinci seviyede kırk yük olun yeter.
O mantıklı düşünün. Ha, yedinci seviyede olmasanız da olur. sekizde olun. Ama hani bu sefer geride kalırsınız. yüz yüke geç ulaşırsınız falan. Onun dengesini de biraz kurmanız lazım. Yani aslında yapılan her takas Syndra için artı bir muamelesi görüyor diyebilirim. Yani diyelim takas yaptınız, eşit canla çıktınız, siz kazançlısınız. Niye? Yetenekleriniz tuttuysa oradan yük kazandınız, o cepte. O mantıklı düşüneceksiniz ama yük kazanmak için saçma sapan takaslara da girilmez, aklınızda bulunsun diyelim. Kendinize cici bakın. Bu eşya dizilimi kesinlikle çok iyi. Rabadon yerine dediğim gibi çok kasmadıysanız, ortalama bir oyun geçiyor, geçiriyorsanız, mesela ormancınız, orma, rakip ormancı bir şekilde yetenek gücü ve orta koridor yetenek gücü ise araya hemen bir bench sıkıştırıp üç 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 konuşamadım, üç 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 eşyaya direkt olarak hızlıca ulaşabilirsiniz. Bugünlük yine bizden bu kadar. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Cansınız. Bay bay.